Kulaklıklar kulağımızda, gözlerimiz yeşil sahada. Müthiş mücadelenin başlamasına dakikalar kaldı. Ben Hasan Mustan ve Ali Kerim Öner sizlere maçın sunumunda yardımcı olacağız.
Herkese merhabalar.
Yardımcılardan tamam işareti geldi ve işte ilk düdükle maç başlıyor. Frikik kazandılar. Hakem olaya yakın.
Sarı kart olması lazım.
Hakem de seni duydu hocam ve evet sarı kartı gösterdi. Ceza sahasını ortaladı. Sturridge. Sterling topun geçmesine izin vermiyor. Yardımcı kaldırmıştı bayrağı. Orta hakem şimdi gördü ve çaldı düdüğü, offside. Hummels. Garcia. Sabri. Obertan. Savunmanın arasına pas düşündü. Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Gerrard. Haynal. Topla ilerliyor. Yujak. Etkili bir pas. Şut pozisyonunda. Şutu gol! Evet, 1-0. Mükemmel bir pası gole çevirdi. Asist 10 numara. Maç golle başladı desek yeridir sanırım.
Yuşak. Şimdi Snyder. Garcia. Elmander. Tehlike devam ediyor. Şimdi orta geldi. Pato. Şut. Yakın mesafeden dışarıda.
Gerçekten çok yakınından kaçtı gol. Şutu attığında içinden tamam gol olur bu demiştir. Ama biraz daha şans lazım tabii.
Pato bir golün sahibi, gerçekten çok istekli bu maçta. İleri oynadı. Snyder. Sabri. 15 dakikayı geride bıraktık. Sabri. Garcia. Snyder. Yuşak. Pası Pato'ya. Şimdi Pato. Bekletmeden vurdu ama top direkte patladı. Gol direğe takıldı. Büyük şanssızlık. İnanılır gibi değil. Yuşak. Fakat savunmadan blok geldi şuta. Araya girdi ve kazandı topu. Şimdi Gerrard. Obertan. Garcia. Pası aldı. Vurabilir. Pato. Pato. Baktı kaleye. Ara pası. Şut. Kalecide kaldı. Aradan bir pas düşüncesi. Şimdi Sturridge. İçeri çeviremedi topu. İkili mücadelede topu kaybetti. Şimdi aldı. Yuşak. Etrafına bakıyor. Fakat ortayı savunma karşılıyor. Garcia. Oradan kaleye vurdu.
Sneijder, Wesley Sneijder. Sabri. Şimdi Obertan. Elmander. Çok iyi kullandı kanadı. Orta pozisyonu. Top dışarıda, out. Atak devam ediyor ve Gerrard. Suarez yaptı ortayı. Topu gelişi güzel bir şekilde ileri attı. Tehlike biraz olsun uzaklaştı. Şimdi Obertan. Pas için boşluk arıyor. Yuşak. Pato. Ataktan sonuç gelmedi.
Rakibe yaptığı pres ve sonucunda topu kazanması, kaleye yönelmesi ve vurması her şey dört dörtlük. Sonuç gol getirmese bile bu hırsı takdir görüyor taraftarlarda.
Pato. Evet, gerçekten gayreti ve sergilediği oyun övgüler hak ediyor. Bir de güzel golle süsledi bu oyununu. İlk yarıda son anlar. Pasa müdahale etti ve çaldı topu. Çok süratli bir oyuncu. Temiz bir vuruş yaptı ama bulmadı kaleyi.
Tek başına müthiş çalımlarla geldi ama bitirici vuruşu istediği gibi olmadı.
Pato. Evet, güzel bir gol atmıştı. Elmander. Şimdi Obertan. Obertan ortaladı. Orta etkili değil. Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Araya bir pas tehlike yaratır. Offside yok. Tehlikeli geldiler. Şut ve gol! Buram buram kalite kokan bir gol. Yeniden maça ortak oldular. Savunmanın presinden çok iyi kaçtı ve enfes bir gol attı. Hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. 1-1 bitti ilk yarı, beraberlik devam ediyor mücadelede.
Karşılaşmanın ikinci devresi başladı. İki takıma da başarılar. Lucas. Haynal. Bayrak kalkmadı, offside yok. Gole çok çok yaklaştı ancak olmadı. Haynal. Lucas Leiva. Şimdi Suarez. Kenardan atak başlıyor. Şimdi bir orta şansı. Henderson. Gol pozisyonunda. Attı şutu. Kaleye ve gol! Takım resmen şahlandı değerli izleyiciler. Bu golü nasıl attı anlamak zor. Fizik kurallarını alt üst eden bir gole imza attı. Çok zor bir vuruş gerçekten de. Beraberliği bozan golün ardından santra vuruşu ile mücadele yeniden başlıyor. Şimdi Wesley Sneijder. Obertan. Pato topla ilerliyor. Offside yok, kaleye baktı. Şut ve gol! Buram buram kalite kokan bir gol. Bu beraberlik maçın seyrini önemli ölçüde değiştirecek. Bu gol kalite kokuyor. Bu gol takım ruhu kokuyor. Mücadeleye eşitlik getiren golün ardından santra yapıldı. Şimdi Lucas. Destek bekledi. Sneijder. Offside yok, kaleye baktı. Kaleye bakıyor. Vuruş. Enfes bir organizasyon ama sonuç çıkmadı.
Gerçekten çok büyük bir yetenek. Çok teknik bir oyuncu.
Elmander. Pas istemişti, şimdi aldı. Elmander.
Müthiş pas.
Gol pozisyonuna girdi, vurdu ve gol! Müthiş bir maç izliyoruz değerli izleyiciler. Hemen hatırlatalım. Maçın en sağlam defans oyuncusunu seçiyoruz. Türkçespiker.com adresinden takip edebilirsiniz. Nokta atışı bir vuruş yaptı. Tam istediği yere gömdü adeta topu. Harika bir gol. Fark bir gol, skor avantajını sağladılar ama en tehlikeli skorlar da özellikle bir farklı olan skorlar. Sabri ve Pato. Gol pozisyonu. Şut ve gol! Goller yağmur gibi yağmaya devam ediyor. Bu gol takım oyununun ve takım ruhunun kalitesini gösteren bir gol. Golden sonra santra vuruşu yapıldı ve mücadele devam ediyor. Fark 2'ye yükseldi. Lucas. Henderson. Top dışarıda, taç. Yuşak. İki golün altında imzası var. Tek başına rakip savunmayı kırdı geçirdi adeta. Lucas. Skrtel. Haynal. Şut pozisyonu. Attı şutu. Bir şut daha. Şut ve gol. Buram buram kalite kokan bir gol. Beraberlik var maçta. Öyle bir noktaya gitti ki top, kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Kendisinin ikinci golünü kaydetti. Hat-trick yolunda emin adımlarla ilerliyor.
Fark bir gol ve santra yapıldı. Pas için boşluk arıyor. Riske girmediler ve uzaklaştırdılar topu. Haynal. Kısa paslarla atağa hazırlanıyorlar. Ceza sahasında müthiş müdahale ve şuta izin vermedi. Yuşak. Garcia. Şimdi Obertan. Sabri. Pas istemişti, şimdi aldı. Pas geçmedi. Kelly. Yuşak. Araya bir pas tehlike yaratır. Tehlike devam ediyor. Gol pozisyonu. Pato. Tehlike uzaklaştırıldı. Zamanında bir müdahale geldi. Obertan.
Takım olarak daha çok yardımlaşmaları lazım.
Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Haynal. Lucas Leiva. Orta pozisyonu. Korner etkisi yaratabilecek bir taç atışı gelebilir oradan. Ortası içeriye. Savunma ortanın hedefe gitmesine izin vermedi. Şimdi Obertan. Bayrak kalkmadı, offside yok. Kaleye baktı. Çok hızlı çıkıyorlar. Orta alanı çabuk geçtiler. Ve gol! Müthiş şansı boş göndermedi ve yazdı golü. Bu gol maçın da sonu olacak büyük ihtimalle, artık mücadele bitti diyebiliriz.
Böyle bir oyuncun olsun, herkese borcun olsun. Topu ona vereceksin, gerisine karışmayacaksın. Gider gider golü atar gelir.
Kaleciyle birebir pozisyonda affetmedi. Tek başına şiir yazdı adeta. İki gol farklı öndeler. Maçta son bölümler artık. Garcia. Ara pası. İsabetsiz pas rakipte kaldı.
Henderson, Haynal, Lucas. Karşı atak şansı olabilir şimdi. Lujak. Evet, bir asisti var maçta. Haynal. Bu arada evet, son düdük çaldı. 90 dakika sona erdi. Evet, taraftarlar yavaş yavaş tribünleri terk ederken bizler de artık son cümlelerimizi söyleyip can